Merhaba sevgili dostlar, Kripto Havadis hoş geldiniz. Yeni bir airdrop videosu ile karşınızdayız. Biliyorsunuz Kripto Havadis olarak e, hem airdropları hem whitelistleri hem de kripto paraları tanıtıyoruz. Hem web sitemizde hem YouTube kanalımızda bu tanıtımla ulaşabilirsiniz. En son çıkan kripto paralardan haberdar olmak istiyorsanız da kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın sevgili dostlar. Bugün Nest Protokol'ün bir e, airdrop'u var. Twitter adresine baktığımızda altı yüz altmış bin takipçisi olan bir e, protokol olduğunu görebiliyoruz Nest'in. Bununla ilgili bir airdrop yapmışlar sevgili dostlar. Şimdi o airdrop'a nasıl katılırız hep beraber onu inceleyeceğiz. Toplamda iki bin beş yüz dolar değerinde ödül veriyorlarmış. Ee, şöyle bir bakalım. iki bin dolar iki yüz kişiye, beş yüz doları da elli kişiye böleceklermiş sevgili dostlar. Toplamda iki yüz elli kişi kazanacak demek oluyor sevgili dostlar bu. Evet. Şimdi istiyorsanız airdrop'a geçelim. Airdrop ee, bu nasıl yapacağız? İstiyorsanız ona bakalım. Standart sosyal medya görevleri var. O sosyal medya görevlerini yapacağız. Twitter adresini takip edeceğiz sevgili dostlar. Şöyle bir dakika. Şuradaki Twitter adresimizi bir hemen düzeltelim. Hemen Twitter adresini takip edeceğiz. Basit sosyal medya görevleri var arkadaşlar. Onları hemen yapacağız. Şöyle continue diyelim. Tekrar deneyelim şansımızı. Şöyle bir follow diyelim. Continue diyelim. Şunları bir kapatalım. Şu Twitter adresimize bir yenileyelim hemen. Hemen şuradan bir follow diyelim. Continue diyelim. Yine beğenmedi bizi. Neyse ben onu hallederim. CoinMarketCap'teki username'imizi soruyor arkadaşlar. Burada username'imiz neyse artık onu yazarsınız. Ee, benimki neydi? Murat Değirmenci'ydi herhalde. Onu da yazayım ben şuraya. Şöyle Değirmenci Murat'tı benimki herhalde. Evet. Buraya da cüzdan numaranızı yazacaksınız arkadaşlar. Borsa cüzdanı istemiyor. Bir MetaMask cüzdanı olabilir. E, borsalara ait. E, MetaMask cüzdanınız yoksa videonun altında MetaMask cüzdanı nedir? E, nasıl e, oluşturursunuz? Onlarla ilgili linkler var arkadaşlar. Şöyle tekrar bir follow yapalım bakalım. Evet, bu sefer aldı. Almadı benimkini. Siz yine yaparsınız arkadaşlar. Aklınıza takılan bir şey varsa videonun altında yazarsınız. Bitmesine on üç gün var. Tabi siz ne zaman izliyorsanız onu takip edersiniz. Genelde cüzdanınıza gönderilir ama siz yine de e, Twitter adreslerinden takip edersiniz sevgili dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.